Merhaba değerli arkadaşlar. Evet, ikinci ünitemiz Kübizm ve Dadaizm. Son derece önemli yerleri var Batı Edebiyatı'nın içerisinde. Evet, bir yandan da ünitemizin amaçları var. Kübizm ve Dadaizmin altyapısını oluşturan sosyokültürel yapıyı tanıyabilmek, tanımlayabilmek bizler için çok önemli. Kübizm ve Dadaizmin temelinde yatan zihniyet yapısını belirleyebilmek, akımların estetik özelliklerini sıralayabilmek ve elbette akımları diğer edebi akımlardan ayırt edebilecek ve temsilcilerini tanımlayabilecek belli bilgi ve becerilere sahip olabilmek bizler için son derece önemli ve amaçlarımızın içerisinde yer alıyor. Evet, yirminci yüzyılın başlarında bilim dünyası, örneğin Max Planck bin sekiz yüz elli sekiz ile bin dokuz yüz kırk yedi arasında yaşamış, onun geliştirdiği kuantum kuramı veyahut Albert Einstein bin sekiz yüz yetmiş dokuz elli beş arasında, bin dokuz yüz elli beş arasında yaşamış, kendisinin Einstein'ın görelilik kuramı gibi her biri bir sonraki buluşu tetikleyen, yeni buluşlarla yepyeni bir sosyokültürel ortamın doğmasına da neden oluyorlar. Böyle bir aracılıkları var. İnsanın o güne kadar kaydettiği bilimsel kazanımların son haddindedir. Ve bu yapı doğal olarak sanatın da kendisine uymasını belli oranda zorunlu kılıyor. Evet, teknolojinin yarattığı devinim ve dinamizm sanata da sürekli değişim gibi fikirlerle yansımaya başlıyor. Gördüğünüz gibi karşılıklı bir etkileşimden bahsetmeye başlıyoruz. Bilimdeki hızlı gelişmelere paralel olarak sanatsal faaliyetlerde de bu dönemde gözle görülür bir hareketlenme başlıyor. Oldukça yoğun bir dönem. Neredeyse her beş on senede bir yeni bir akım doğuyor ve gerçekten kendilerini o sosyal, toplumsal meselelerle hep ilişki içerisinde ifade ediyorlar. İşte bu noktada önemli bir ayrıntı göze çarpıyor. Örneğin klasizmden romantizme, oradan realizme geçilen dönemlerdeki geçiş süreçlerinde her yeni akım bir öncekinin estetik ve ideolojik değerlerini yıkmak üzere yapılanırken, yirminci asrın başında gelişen fütürizm, kübizm, dadaizm, sürrealizm gibi akımlar birbirinin ardınca birbirine eklemlenerek gelişmeye başlıyor. Ve topyekün kendilerinden önceki geleneksel sanat anlayışına da karşı duruyorlar. Hatta bazı sanatçılar bu akımların birkaçının içinde yer almış bile sayılabiliyorlar. Ve bu akımların farklı zevkleri doğrultusunda eserler üretiyorlar. İşte Kübizm ve Dadaizm de yirminci yüzyılın başlarında gelişen yenilikçi sanat akımlarından ikisi olarak karşımıza çıkıyor. Sanat akımları yukarıda da az önce belirttiğimiz gibi birbirlerine eklemlenerek geliştikleri için bu tarihsel kronolojiyi takip etmek çok çok önemli hale geliyor. Bu yüzden önceliği belki de kübizme vermek gerekiyor.
Kübizm bin dokuz yüz yedi bin dokuz yüz on dört yılları arasında Paris'in sanat çevrelerinde önce resim sanatında ortaya çıkıyor. Ardından şiire ve başta mimari olmak üzere sanatın diğer kollarına yansımaya başlıyor. yirminci yüzyılın resim sahasındaki en önemli akımlarından biri olarak kabul edilmeye başlıyor. Öncülüğünü özellikle belki de hepimizin çok tanıdık sayacağı İspanyol ressam Pablo Picasso ve Fransız ressam Georges Braque, bunlar öncülüklerini yapıyorlar. Akımın adı ressam Henri Matisse'in Braque kübik şekillerinden oluşan bir ev resmini alaya almak için sarf ettiği kübik nitelendirmesinden geliyor. Evet, aslında burada bir yergi içerisinde böyle bir isim de üremiş oluyor. Picasso'nun kübist anlayışının ilk kez ortaya çıktığı bu resimde beş kız görünüyor. Ve bu kızlar kırık çizgilerle ve köşeli biçimlerle yansıtılıyorlar. Özellikle sağda dikkat edecek olursanız, kendi çalışmalarınızda da takip edecek, inceleyecek olursanız sağdaki iki kızın yüzü amorf biçimiyle dikkat çekiyor. Cézanne resimlerinde olduğu gibi burada da canlı renkler kullanıyor. Bu böyle bir canlı renklerin hakimiyeti söz konusu. Kırmızı, sarı gibi sıcak renkler kızların ön plana çıkmasını sağlıyor. Dolayısıyla bu renkler, bu tür uygulamalar yakınlaştırmak için kullanılıyor. Kübizm iki evrede değerlendiriliyor. Analitik ve sentetik dönemler. bin dokuz yüz on on iki arası kübizmin analitik yani çözümsel evresi, biçimlerin parçalanıp çözümlenmesi esastır. Bu dönemin en önemli vurgularından biridir. Bir yandan da dik açılı ve düz çizgili düzenlemeler tercih ediliyor. bin dokuz yüz on ikiden sonraki bireşimsel sentetik kübizm döneminde de gene aynı konular işleniyor. Ama bu dönemdeki yapıtlarda biçimlerin birleşimi önem kazanıyor. Rengin önemi büyük ölçüde artıyor. Biçimler parçalanmış ve iki boyutlu olmakla birlikte daha büyük ve bezemeseldir. Düzgün ve kaba yüzeyler karşıtlık oluşturulacak biçimde kullanılmaya başlıyor ve sık sık kolaj yöntemine başvuruluyor. Dadaizmin yirminci yüzyılın hemen başında Berlin, Köln, Paris, Zürih, New York gibi şehirlerde eş zamanlı olarak nihilist ve yıkıcı bir akım olarak da ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Dada adını akımın öncüsü olacak Roman asıllı Fransız şair Tristan Tzara'nın Larousse sözlüğünü rastgele açıp bulduğu ve işaretlediği Dada kelimesinden alıyor. Fransızca tahta at anlamına geliyor Dada. Kübik, yeni üslubun asıl müjdesisi, müjde, müjdecisi ise her ne kadar tam anlamıyla kübist olmasa da Picasso'nun bin dokuz yüz yedide yaptığı Avignonlu kızlarıdır. Bundan önce Picasso zaten henüz yirmili yaşlarındayken bin dokuz yüz altıdan itibaren aralarında kendi portrelerinin de olduğu resimlerde figürlerini birer heykel gibi ele almaya başlıyor.
Bu resme de ilham kaynağı olarak Cézanne'ın Yıkananlar resmi gösteriliyor. Evet, sınırları net bir şekilde belirlene, belirlenemeyen bir yapının ne yapmak istediğini tespit etmek oldukça güç. Bu yüzden dadacıların akımlarını nasıl tarif ettiklerini bilmek belki işimizi kolaylaştırabilir. Dadaizmin kurucularından biri olan Hugo Balla'ya göre Dada sadece Dada diyerek bile insanlara sonsuz saadeti verebilecek bir özgürlük olarak tarif edilebilir. Şiirde ise asıl yazılması gerekeni yazamayıp onun etrafında dolanıp duran şairlere karşıdır. Bu belki de bir tür Dada manifestosunun kendisidir. Dada dünyayı mevcut duruma getiren toplumsal, siyasi, kültürel, sanatsal ne varsa bunlara karşı çıkmış, yıkmaya çalışmıştır. Anarşist bir ruh taşır. Geleneksel olan, geçmişten gelenlerin yanında çağdaş olandan bile kopuşu ifade etmektedir. Nesneleri ve görüntüleri bozar, saptırır, gülünç duruma düşürür. Bunlardan başka yapmak istedikleri ve yaptıkları pek çok şeyi manifestolarla ortaya koymuşlardır.